Herkese merhabalar. Bir Şişe Monolog'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şişemiz açıldı ve monoloğumuz başlar. Bu görmüş olduğunuz şişe bu görmüş olduğunuz bardak yadigar bir bardak. Muhtemelen Tuborg çalışanlarının bile bilmediği bir bardak. Böyle eşantiyonda eskilerden kalmış. Güzel bir bardak. Evet, bu videoyu 29 Ekim tarihinde çekiyorum. Siz de 30 Ekim tarihinden itibaren yayına girecek ve görmüş olacaksınız. Böyle her özel günde, her maneviyatı olan günlerde falan ben biraz daha garip hissediyorum. Ne sebeple? Çünkü insanların, tanıdığım insanların maalesef bir kısmı, hepsine gömmeyeceğim tabii ki ama bir kısmına gömeceğim. Üstüne alınan alınabilir, yapacak bir şeyim yok ama yani sosyal medya platformlarında görmüşsünüz. Bütün herkes şu anda paylaşım derdinde. Onu paylaşıyor, bunu paylaşıyor. Yok Atatürk diyor, bilmem ne diyor. Yani bunun bir benzeri dini günlerde de oluyor falan. Çok değişik, sahtekar günlerde yaşıyoruz. Biraz sert konuşacağım ama kimse kusura bakmasın. Yani milli günlerimizde de, dini günlerimizde de hepsinde konuyu anlamadığımız, bilmediğimiz, kulaktan dolma bilgilerle savunduğumuz, neyin olduğunu hiç düşünmediğimiz bir şekilde böyle kulaktan dolma bilgilerle konuştuğumuz bir devirdeyiz. Çok içler acısı bir şey. Yani elimizin altında yani ilk aya giden uçak şeydeki uzay mekiğindeki teknolojiden daha iyi bir teknoloji var. Elimizde sürekli kullandığımız akıllı telefonlarımız. Ama bunları kullanmak yerine yani Google var, Yahoo var, bir sürü arama motoru var. O arama motoruna istediğinizi yazdığınız anda elde edebileceğiniz onlarca bilgi var. Ama biz yine de işin gerçeğini öğrenmek yerine, okumak yerine yani şu, ya hatta bırak artık her şeyin videosu bile çekilmiş durumda. Yani aç bir izle yani, bir anla yani, o dönemi anla, yok. Kulaktan dolma bilgilerle, böyle cahilce inançlarla savunduğumuz, kutladığımız günler haline dönüşüyor. Çok yavanlaşıyor ve ben de bundan aşırı derecede rahatsızım. 29 Ekim diye bugün yüzlerce böyle tweet görmüşümdür, yüzlerce paylaşım görmüşümdür, post görmüşümdür falan. Bakıyorum ya diyorum ki tamam, bugün 29 Ekim Cumhuriyet'in ilanını kullanıyoruz. Cumhuriyet'in ne demek olduğunu bilmiyor. Ne anlama geldiğini bilmiyor. Ama Sadece Atatürk fotoğrafı paylaşarak ve bu sene moda olan işte şeyde işte gazete gibi bir tane var böyle işte yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz falan gibi böyle bir şeyle. Tamam güzel, hani milli değerleri falan korumak güzel de anlamak da asıl önemli olan değil mi? Yani anlamamız gerekmiyor mu bir şeyleri? Yani Atatürk'ün kendisi bile bedeninin toprak olacağını ama fikirlerinin ilelebet yaşayacağını söylemiş değil mi? Yani bunu niçin söylemiş? Kendi fotoğrafını falan böyle her yerde paylaşıp böyle ona tapar gibi davranalım diye değil. Değil mi yani? Muhtemelen ne içindir? Kendisinin birçok fikri var. Dünyaya bakış açısı olarak getirdiği, bu topraklara kazandırdığı bir sürü şey var. Bunları devam ettirebilmek adına bunu söylemiş olması lazım değil mi? O zaman madem Atatürk'ün izinden gidiyoruz, her yer, herkes paylaşıyor bugün. Atam izindeyiz, atam izindeyiz, atam izindeyiz. Tamam, güzel, atanın izinde ol, eyvallah. Ama yarın kaçı Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının peşinden gidecek? Konu cebe gelince kaç tanesi dürüstçe haksızlığa karşı gelecek? Ya da kaçı kendi cebine dokununca ya da kendi sadece cebine dokunmasına da gerek yok. Kaçı kendisini bu ülke için feda edebilecek düzeyde ülkesini sevecek? İş kendisine dokunduğu zaman ben biliyorum bir sürü insan bugün savaş çıksa yarın Avrupa'ya kaçmak için, Avrupa'da şeyse Amerika'ya kaçmak için ya da savaşın dokunmayacağı bir yere kaçmak için varını yoğunu harcayacak bir sürü insan biliyorum ve bunlar şu anda böyle Atatürk Atatürk diye çıldırıyorlar. Bu benim aşırı derecede canımı sıkıyor. Acayip keyfimi kaçırıyor ve böyle günleri kutlamaktan soğumuş bir insan haline geldim bunların yüzünden. Belki benimki de yanlıştır. Başkalarına kızdığım için hiç kutlamayayım ama ben en azından Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkan, Atatürk'ün çizdiği yolda ilerlemeye çalışan, onu anlamaya çalışan, onu anlayabilmek için bir şeyler okuyan, okumaya çalışan, bilgi dağarcığını genişleterek bu dünyayı onun bakış açısından anlamaya çalışan bir insanım. O yüzden de bu benim çok canımı sıkıyor. Sadece böyle göstermelik bir şey yapmak. Yani şöyle bir hadi şey yapalım. Bir tane varsayımsal bir olay yaratayım.
Şimdi eğer ki diyelim ki bir iş var ortada ve bu işi sen yaparsan çok ciddi para kazanacaksın. Ama kazanmaya da aslında tam da kalifiye değilsin. Başka bir rakibin var, o onu kazanabilecek gibi. Şimdi bu işi kazanabilmek için, rakibini geçebilmek adına tüm imkanları kullanabilme durumun olsa, işte bu yolsuzluk gibi olabilir, rüşvet olabilir, başka bir sürü şey de olabilir. Çirkin savaşmak olabilir, rakibine bok atmak olabilir, bir sürü şey olabilir. Bunu yaptığın anda senin Atatürk samimiyetine ben nasıl inanabilirim, nasıl güvenebilirim? Çünkü ortada dürüstlük olmadığında bir düşünce, yani ya ne demek istediğimi anladınız ya bence. Daha fazla da uzatmak da istemedim bu konuyu. Ama böyle günlerde işte tam da bu sebeplerle, yani Atatürk'e dair bir tane kitap bile okumamış, yani Atatürk'ün söylediği bile %100 emin olmayan lafları paylaşarak falan böyle Cumhuriyeti savunduğunu düşünen insanları yani çok ciddiye alamıyorum. Ve bunların çoğaldığını gördükçe de zaten yani soğuyoruz ya. Soğudum. Yani ülkemden ya da Atatürk'ten değil. Ama bunun bir ideolojik bir duruma getirilmesinden ve ideolojik sebeplerle kullanılmasından artık çok rahatsızım ve o yüzden bu sadece bu konuda değil. Yani bugün milli bir günden bahsediyoruz ve buna tepki gösteriyorum. Yarın da dini bir gün olacak ve ben de buna da tepki gösteriyor olacağım. Neye inandığını, neyi savunduğunu bilmeyen insanların savaşının ortasında kalmaktan yoruldum galiba. Ya da kalmak istemiyorum. Çünkü bunlar artık İlber Ortaylı'nın güzel bir şeyini, videosunu izlemiştim bir keresinde. Şunu diyordu: cahil adamdan korkma, cahil adam dinler. Çünkü bilmediğini bilir ve öğrenmeye çalışır ya da çalışmaz, kabul eder ya da etmez ama dinler en azından.
Onu düzeltebilme imkanın vardır. Eğer bilmediğini kabul ettirirsen ve buna açıksa o zaman o insanı eğitebilirsin. Ama yarı cahil çok sıkıntılı bir insan türü. Hem bilmez, bildiğinin yanlış olduğunu da kabul etmez ve bu insanı eğitemezsin. En büyük sıkıntımız bu. Belki de bu ülkede gençliğimize verdiğimiz en büyük zarar eğitim sisteminin içinden geçmek oldu. Eğitim sistemi önemli. Eğitim sistemini düzeltemediğimiz için de her gün bu tarz insanlar daha da çoğalıyor. Papağan gibi, çocukluğumda hatırlıyorum, papağan gibi bize ezberlettiler. Atatürk ilkevi inkılapları işte, milliyetçilik, halkçılık, bilmem ne, devletçilik, şu bu falan filan. Tamam ben şu anda mesela bak say desen sayamam, unutmuşum. Bunu unuttuğum için papağan gibi ezberleyen ama devletçiliğin ne olduğunu bilmeyen, halkçılığın ne olduğunu bilmeyen insanlardan daha değerli olduğumu düşünüyorum Cumhuriyet adına. Çünkü açık fikirliyim, karşıdakini anlamaya çalışıyorum. Bir şeyi yanlış biliyorsam yanlış bildiğimi kabul ediyorum, düzeltmeye çalışıyorum. Ve bunu bilimsel bir zemine oturtarak kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ülkem adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani iki şey yapıyorsam birini ülkemi geliştirebilmek için, birini de kendimi geliştirebilmek için yapıyorum. Zor işler, zor zor. Vallahi zor işler. Nasıl düzeleceğimize dair bir fikrim yok ama. Benim burada merak ettiğim ve keşke bir zaman makinem olsa da, ya da zaman makinesine de gerek yok. Keşke böyle bir görme yetim olsa da geçmişe gidip o adamın o dönemde bütün bu reformları nasıl yapabildiğini ve 10 senede bu ülkeye nasıl kabuk değiştirtebildiğini ve bu temelleri atarken nasıl bir sağlam bu kadar sağlam bir temel atmayı başardığını bir izleyip görebilmek isterdim.
Çünkü bakıyorsunuz bundan yaklaşık 94 değil mi? Tabii 90 yok, 94 değil, 84 mi oluyor? Yok, 94 oluyor. Tabii 38. Bir dakika dur, kafam karıştı. 62. Tabii 86. Bundan 86 yıl önce ölmüş bir adam düşünün. Fikirleri ve kurduğu sistem her şeye rağmen hala dimdik ayakta durabiliyor. Bu kadar içi boşaltılmış olmasına rağmen bütün kavramların onun nasıl yapabildiğini, nasıl bu temellere atabildiğini izleyip oradan bir şeyler öğrenebilmek isterdim. Yani konuşabileceğim aslında çok fazla şey var ama biraz artık bunu da yani böyle şeyi de böyle bir şeyi dile getirmeyi istedim. Böyle güzel, önemli bir günde. Atatürk'ü anlamadıkça istediğiniz kadar bayrak paylaşın, istediğiniz kadar Atatürk resmi paylaşın. Hiçbir zaman için bu şekilde ilerleyerek bir yere varamazsınız, varamayız. Önemli olan şey Atatürk'ü anlamak, onun fikirlerini benimseyebilmek, yaptığı iyi şeyleri nasıl yaptığını anlayıp o iyilikleri çoğaltabilmek. Sonuçta bir insandan bahsediyoruz. Mutlaka hataları olmuştur. O döneme göre değerlendirebilmeye çalışıp, o döneme göre değerlendirsek bile yaptığı hataları da görüp, günümüze uyarlayıp bugün o hatalara nasıl düşmememiz gerektiğini de anlayabilirsek eğer, işte o zaman Atatürk'ü bence iyi anlamış ve asıl o zaman onun izinden gidiyoruz diyebiliriz diye düşünmekteyim ben. Aksi takdirde tamamen ideolojik kavgaların içerisinde çok değerli fikirleri olan, bu ülkeyi kurmuş olan bir insanın kemiklerini sızlatmaktan başka bir şey yapmış olmayız diye düşünüyorum ben. Ve ideolojik bir noktaya getirdiğimiz için de konuyu bence kendisini sevmeyen diyelim ya da bir şekilde kendisine ne karşı olunması öğretilmiş insanlara hiçbir zaman için yanlış bir gözle baktıklarını ya da ezberletilmiş kalıplarla konuştuklarını, işin aslının o olmadığını gösterebilme şansımız yok. Çünkü unutmayın, Atatürk dediğimiz insan düşmanıyla bile aynı masaya sanki 40 yıllık dostuymuş gibi oturup restini çekebilen, söylemek istediğini söyleyebilen, fikirlerle bir yere varamayacağını, sözlü olarak yaptığı tartışmanın bir yere varamayacağını gördüğü zaman masadan kalkmasını da bilen, tam tersi bir savaşın içinde giderken artık işin masada çözülmesi gerektiğini gördüğü zaman masaya geçmesini bilen böyle bir adamdan bahsediyoruz. Yani bu aslında en başında, en basit şeyle baktığımız zaman nerede gaza basıp nerede durması gerektiğini, nerede soluklanması gerektiğini, nerede koşması gerektiğini, nerede ne, yani İngilizlerin, ya şeyde İngilizlerin demişim, İngilizce'de hani bir şey vardır, odayı hisset, hani odayı kokla diye bir şeyleri vardır, hani kullandıkları tabirler vardır. O gibi yani ortamı anlayıp ona göre aksiyon alabilen bir adamın hatıralarını, mirasını bu şekilde ayaklara düşürmek benim çok içimi sızlatan bir şey oluyor maalesef. Benim gibi düşünen vardır, düşünmeyen vardır. Çok da umursamıyorum falan değil, umursuyorum ama düşünmeyenlerin neden düşünmediğini kendilerinin tekrardan bir düşünmesini istiyorum. En azından bir açıp işin kolaycılığına da kaçmayıp, bunlar zaten böyle bilmem ne falan şeyine de kaçmayıp gerçekten Atatürk'ün şiddeti hangi noktadan sonra tercih ettiğini ve o noktaya gelene kadar gelmesin diye ne kadar çabaladığını anlamadan ve onun bu hikayelerinden ders çıkartmadan ya böyle direkt kestirmek, yani sen ne kadar uğraştın ki karşı tarafa yanlış düşündüğünü ya da bir şeyleri yanlış bildiğini anlatabilmek için ne kadar çaba sarf ettin de hemen böyle agresif bir şekilde saldırabiliyorsun. Bunları düşünmek lazım diye düşünüyorum. İnşallah daha nice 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 29 Ekimler görürüz. Allah bize bir kere daha Kurtuluş Savaşı yaşatmasın ve bir daha Cumhuriyeti ilan etmek zorunda bırakmasın. Bu kafayla gidersek çünkü gidişat onu gösteriyor. Üzülüyoruz. Şişe bitti. Monolog biter.